Ya bu hayat böyle işte albayım. İnsana yürümeyi öğretiyorlar. Ama kimse yolu göstermiyor be albayım. Yani yürüyorsun, tamam. Ama nereye yürüyorsun?
Göstermezler evladım. Doğru yolu sen kendin bulacaksın.
Bulamıyorum albayım, bulamıyorum. Hangi yola girsem sonu bataklık, hangi sokağa girsem sonu çıkmaz, hangi hayatı yaşasam sonu hüsran be albayım.
Hüzün aşkın fiyakasıdır evladım.
Eyvallah albayım. Hüzün ki bize en çok yakışanıdır.
Çok mu ucunda duruyorsun acaba?
Durmak. Benim durmam bile hata albayım. Şimdiye kadar çoktan kaldırımlara yapışmış olmam lazımdı benim.
Ne yapıyorsun burada?
Bekliyorum albayım. Ölümü bekliyorum. Eğer ki Ayşegül'e bir şey olursa ben dayanamam, atlarım albayım buradan. Atlayayım mı albayım?
Atlama evladım. Yükseklerden atlamak hiç iyi bir şey değil.
Vefat ve başsağlığı. Dün gece saat dokuz sularında Ayşegül'ünü kaybettikten saniyeler sonra aşırı doz vicdan ve pişmanlıkla yüksek bir binanın çatısına çıkmak suretiyle zavallı bedenini aşağı atan Poyraz Karayel kendini öldürmeyi bile beceremediğinden vücudundaki kırık çıkıklarla hastaneye kaldırılmış olup hastaneler aşırı yoğunluk sebebiyle kendisini kabul etmediğinden götürüldü Adapazarlı ünlü kırık çıkıkçı Hilmi Hünver'in bile bütün üstün çabalarına rağmen rağmen bu ne biçim bir hayat be albayım ben. Ölmeyi bile beceremiyoruz be. Ölmeyi bile beceremiyoruz.
Ey karanlık gece, ey karanlık gece. Benden daha karanlık değilsin şu an. İçimden daha karanlık değilsin.